Avukat demiştin ya. Bizim Mustafa'ya söyledim, yarın öbür gün haber getirecek.
Dudak boyasıyla başörtü yollamış bana.
Ne yaptın?
Ne yapacağım? Arkalarına baka baka gittiler. Dün de evi bastılar kaynımla. Sonra da laf dokundurdu eltim.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Duymadık sanma diyor.
Neyi duymuş ki?
Laf işte. Seni diyor besbelli. Bir şey varmış gibi.
Bizimkiler de büyüye sıvandılar yeniden, hem de açık açık. Ben inanmam öyle şeye ama gene de siniri bozuluyor adamın. Belki gene de üstümde vardır. Gördün mü? Allah Allah! Ne yapacağım ben şimdi bunu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz çok gideriz hayatım. Fabrikanın sünneti olur. Gezi yaparız.
Ne iyi kız. Vallahi hep böyle gezmeye gitse insan.
Dans edebilir miyiz?
Ee,
Kalksana kız.
bilmem ki.
Ama ne varmış bilecek?
Buyurun.
Gelsene kız, ne duruyorsun? Hadi kalk, kalk yürü.
Vallahi bilmiyorum ben.
Ama ne var bilecek, nazlanma, yürü ama.
Hadi kız, hoplasana biraz, hopla.
Hadi. Aa.
Çocuklar evde yalnız, ben gitsem diyorum.
İyi, götüreyim seni.
Ayrı ayrı çıkalım. Görürsün, sonunda oğlanın yuvasını yıkacak. Karın bizi yan yana görse ne düşünür?
Saçını başını yolar senin.
Kolaydı yolması. Senden bana hatıra olsun bu.
Olsun, sen istersen.
İsterim, niye istemeyecekmişim?
Bir Samsun versene şuradan. Fabrikaya mı?
Fabrikaya.
Fabrikaya mı?
Dün gece gözüme uyku girmedi. Kalemi aldım ya senden. Oturdum şiir yazdım. Ama göstermem.
Bir gösterme dünyayı yıkarım vallahi.
Dua gibi işte. Hem sana layık değil ya, senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü öp.
Gözümün önünde cemalin durur, içimin ateşi kalbime vurur.
Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, canına yazık dedin ya. Şaşırdım. Düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kaptığım vakit... Ben hiç öyle ummadıydım.
Nasıl yaptıysam ben de, birden atıldım işte.
Beni yakalayana yüz lira.
Hadi kız!
Abo yetişti lan!
Yetişti ya! Çıkar lan yüz kağıdı. Gel buyur yakala. Ya durur muyum?
Gördün mü?
Ha. Tazı gibisin vallahi.
Ya işte öyle.
Demek arkanı dayadığın da bu herifler ha? Öyle mi lan?
Bırak şunu tepeleyelim.
Yok olmaz, etmeyin.
Hiç dudak boyası almadın mı kız ben sana eskiden? Utanmadan yalan söylüyorsun. Eskiden almadın mı? Ha?
Konuştuğun lafa bak, utan el alemin adamından.
Sen savuş git, biz eğleriz. Lafı büyütme. Gel aslanım, erkek erkeğe konuşalım. Dudak boyasını bırak şimdi, efendi ol biraz.
Cebimde yılan var sanki benim. Çoluğu çocuğu kaçırıyor benden. Dudak boyası almamışım, eşarp takmamışım iş başına. Utanmasa donsuz gezdirdi beni diyecek.
Doğru konuş. Rezilliğe gerek yok. Erkek adamsın sen, zorla güzellik olmaz.
Dudak boyası almamışım.
Almamışsan almamışsın arkadaş, unut gitsin.
Pazarlık başladı. Bana sorarsanız yarı yarıya bölüşürler Aygül'ü.
Bana bak, edepli konuş. Yahu boş verin, hadi evlere.
Kızma, merak ettim seni. Sarhoşa güven olmaz. Bir yerine bir bıçak soksa.
Cemal, sana bir şey diyeceğim. Ben bir rüya gördüm dün.
Hayırdır inşallah.
Bilmem ki.
Anlatsana.
Dur bakayım nasıldı. Senle ben evliymişiz de birileri karşı duruyormuş.
Ee?
Evli değil de nişanlı mıydık tam bilemiyorum artık. Bir şeyler oluyor, bir türlü kavuşamıyoruz.
Ben de aynı duygular içindeyim. Ama bir türlü açılamadım sana.
Artık dayanamaz oldum, ne yapayım? Böyle bir yol buldum işte. Ben demesem senin diyeceğin yoktu. <laughs> Ben buradan giderim.
Az daha geleyim. Senden ayrılınca ölmüş gibi oluyorum.
Görürler Cemal. Bizim aşkımız herkesin aşkını geçecek.
Geçti bile.
Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez.
Ne dedin, ne dedin?
Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez dedim, ne olmuş?